İsmet Paşa ile Heybeliada ilişkileri 1924 yılında başlamış. Paşa o tarihte bir rahatsızlık geçirmiş. Hatta Gazi Paşa olmak üzere doktorlar mutlak istirahat önermişler. Heybeliada seçilmiş ve bu ev eşyalı olarak kiralanmış ve ailece buraya yerleşmişler. Adanın etrafında çamlık yollarda turlar atılırmış o zamanlar, gezintiler yapılırmış. Ağaç cinslerine merakı burada başlamış ve sağlığı süratle düzelmekteymiş. Fakat ada sefası uzun sürmemiş. Doğuda Şeyh Said isyanı başlamış. Gazi Paşa kendisini Ankara'ya çağırmış. Kısa bir süre içinde başbakanlığa tekrar atanmış. Aile çoğalmıştır artık. Ömer'e Erdal ve Özden de katılmış. Her yaz Heybeliada'ya gelmektedirler ve denize girilmekte, gezintiler yapılmakta, çocuklar tenis oynamakta ve bota binmektedirler. Kirada oturdukları evi 1934 yılında satın almayı düşünmüşler. Eve mobilyalı olarak 25 bin lira istenmiş. Gazi Paşa eşyasız olarak satın alınmasını önermiş. Zira o zaman için bu parayı çıkıştırmak oldukça zormuş. Pazarlık ederek 9500 liraya anlaşılmış. Evin yeni eşyasını da Gazi Paşa hediye etmiş. Bugünkü eşyalar yüzleri yenilenmiş olarak o zamandan kalmaymış. İsmet Paşa 1937 yılının Eylül ayında başbakanlıktan ayrıldıktan sonra adaya uzunca bir süre için yerleşmiş, yeni başbakan olan Celal Bayar kendisini adada ziyaret etmiş. 1938-1950 yılları arasında yeni Cumhurbaşkanlığı döneminde mahiyetinin de kalabalıklığı yüzünden Florya ve Yalova tercih edilse de aile adadan kopamamış. Mevhibe Hanım, çocuklar kısa süreler de olsa yazlarının bir kısmını burada geçirmişler. Adadaki ev eski canlılığını 1950-1960 yılları arasında tekrar bulmuş. Muhalefet yıllarında yazların çoğu burada geçirilmiş. Ünlü çivilemeler plajın tahta iskelesinden burada yapılmış. Onun bir kolu sıyrılmış askılı mayosu ile giysileri herkesçe bilinir olmuş ve gazetelerde resimleri yayınlanmış. Plaja eşiyle iner, çocuklar ve gençler hemen etrafını sararlarmış. Kafile halinde tahta iskeleye yürünür. Paşa çivilemesini yaparken tramplene tünemiş gençler de çocuklar da hurya hep beraber denize atlarlarmış.
Mevhibe Hanım denizde kalış sürelerini kolundaki saatle kontrol edermiş. Bu gittikçe uzayan bir süreç halinde olmuş, plaja yaya gidilir ama dönüş mutlaka faytonla olurmuş. Eve dönülünce paşa bir saat kadar uyur, öğle yemeği için kravat ve yeleğine kadar giyindikten sonra sofraya öyle otururmuş. Öğleden sonra tekrar pijama giyilir, uykuya yatılırmış. Akşamüstü balkonda çay içilir, genellikle konukları da vardır. Yoldan geçenlerin selamlarını alır ve onlara el sallar. Bazen yukarı çıkıp elini de öperler. Akşam yemeği içeride yenirmiş. Zaman zaman bütün aile sofrada olurmuş. Erdal komşu kızı Sevinç Sohtorik ile nişanlandıktan sonra babasının evlendikten sonra da kayınpederinin evinde kalmaya başlamış. İsmet Paşa yürüyüş olsun diye iskele civarındaki eczaneye gider, orada tartılırmış. Daha sonra banyoya bir terazi konulur ve ayrıntılara kadar dikkat eden İnönü'nün bu terazisi tabii bir kantarlı terazidir ve gramına kadar göstermektedir. Muhalefet liderinin 1950 ile 1960 arasında işleri çoktur. CHP 1950'de bir yenilgiyle muhalefettedir. Partide çeşitli eğilimler ve cereyanlar vardır. Mevhibe Hanım'ın misafirlerinin çoğu CHP'li politikacılardır. Neyse ki son vapur ile dönmek mecburiyetindedirler. 1954 seçimleri daha da kötü sonuçlanınca paşanın işi büsbütün zorlaşır. Ancak 1956'ya doğru partinin inişini durdurabilir. Cumhuriyetçi Millet Partisi ile Hürriyet Partisi'nin ileri gelenleri de Heybeliada'daki ziyaretçilere eklenir. İşbirliği görüşmeleri taşlık ve adadaki evlerde sürer giderken birçok protokoller imzalanmış. Tanınmış politikacılar yemek masasının da konuklarından olmuştur. İşbirliği yapmak isteyenler hep hakkından fazlasını istemektedirler. İsmet Paşa kendi partisinin yöneticilerine ötekilerin delileriyle uğraşmaktan bıktım, bir de karşıma siz çıkmayın sözünü adadaki bu evde söylemiştir. 27 Mayıs'tan sonra zaman zaman yaz aylarında ev yine açılmakta ve misafir ağırlanmaktadır. Yahut Maltepe'deki Ömer'in evinden vapurla adaya geçilmekte ve birkaç gün kalınmaktadır. Başbakanlık döneminde Maltepe daha ayaküstüdür ve pazar akşamları trene binip Ankara'ya dönme kolaylığı vardır. İsmet İnönü başbakan değilken baş misafirleri CHP'nin genel sekreteri İsmail Rüştü Aksal ve eşi Jale Aksal'dır. Heybeliada'daki evin hüzünlü dönemi 1973 sonrasıdır. İsmet İnönü artık yoktur. 25 Aralık 1973'te Ankara'daki Pembe Köşk'te 89 yaşında gözlerini kapamıştır. Adadaki ev ilk yazlar açılmaz. Mevhibe Hanım Kartal'dadır. Fakat adadaki ev hasreti giderilemez bir hasrettir. Üstelik gelini Sevinç de bir ada çocuğudur. Bazı yazlar adadaki ev açılmakta, temizlettirilmekte, Mevhibe Hanım oraya geçmekte ve Erdal ile Sevinç de onun yanında olmaktadır. Erdal ve Sevinç de orada hayatı canlı hale tutabilmişlerdir. Fakat evler de insanlar gibi donanıma maruzdurlar.
Yılların evi. Hele arkasındaki güzelim bahçe ve setler yavaş yavaş terk edildikleri yalnızlık içinde çökmektedirler. Tek çare evin özel bir ev olmaktan çıkarılıp İsmet İnönü Vakfı tarafından bir müze değil, dışarıda da örnekleri bulunduğu gibi bir İsmet İnönü Evi haline getirilmesiydi. Bunun sağlanması için ev İnönü ailesi tarafından İnönü Vakfı'na bağışlanmış ve bu bina gördüğünüz hale birkaç dostumuzun katkısıyla getirilmiştir.
Hoş geldiniz. Girer girmez Paşa'nın çok güzel bir büstü bizi karşılar. Usta heykeltıraş Mehmet İnci'nin eseridir. Tarihte en başarılı İnönü kalıplarından birisidir. Ve de ilk kata doğru yöneldik. Efendim, asıl mühim olan kattayız. Salon ve yemek bölümü, toplantılarını tertip ettiği, köşede önemli belgelere imza attığı çalışma odası. Evin kalbidir. Çünkü çok mühim isimler ağırlanmış, milli mücadele kahramanları. Odada oturanlar Kazım Karabekir, Hüseyin Rauf Orbay, Celal Bayar, asker kökenli reisi cumhurlar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay. Tecrübeyle sabit, sadece çalışma odasının hakkı tarih öğrencilerini açtığımızda 1,5 saati geçer. Çünkü İnönü'yle neler görüşüldüğü ders niteliğinde çok uzun konulardır. 1934 yılında efendim Paşa bu evi aslında Atatürk ile beraber. Buraya Atatürk'ün evi de dersek doğru söylemiş oluruz. Ortak bütçe katmışlar, üstelik fazlası Atatürk'e aittir. Konstantin Mavromatis isimli bir Rum Ortodoks adalı beyefendiden satın alınmıştır. Aslında kökü çok eski bir Rum evidir. Binanın temelinin gerçek yaşı 1890. Karşımızda 34'ten kalan orijinal mobilyalar. Sadece bazı kılıflar. Onlar da aslına sadık kalınarak kaplandı. Manevi değerleri tartışmasız, hepsi Ulu Önderimizin ev hediyeleri. Nereye dönsek ondan izler taşırız. Yemek yedikleri porselen takımlardan tutun, onlar dahi Atatürk'ün zevki Ankara'dan. Kahve içtikleri fincanlara kadar kendi yaşanmışlıklarıdır. Eşiyle son yazında son kahve içtiği fincanlar. Onlar dahi muhafaza edilmiştir. Halılar antikadır. Mankenlerde kimi 70, kimi 80 küsür yıllık kostümler eşi ve kendinin. Bu salonda oturup oynadığı satranç setinin birebir taşları İnönü bilinir. Çok zeki bir stratejist komutan, satranca da tutkun. Anekdotlarımıza göre en son Bülent Ecevit ile oynamışlar karşılıklı bu iki koltukta şüphesiz. Ecevit'in bu eve çok ziyareti olmuş, manevi oğlu gibidir. Bazı görüşmelere Rahşan Ecevit de iştirak etmiştir. İşte bu salonda mühim toplantılar. Bahsettiğimiz dönemler İnönü'nün CHP'den ayrılıp bayrağı Ecevit'e teslim ettiği dönem 1972. Fakat özellikle Deniz Gezmişler'in infazından sonra tamamen kendini bu eve çektiği bilinir. Sonrasında da ne yazık ki uzun bir ömrü yoktur. Bir yıl.
Akşamları yemek bölümünde dinlediği envanter 1950 demiş, aslında daha eski, çok kıymetli antika bir radyo. Artık antikacılarda bile temin edemeyiz, tasdik ettiler yetkililer. Bizim anekdotlarımıza göre İkinci Dünya Savaşı döneminden bir modeldir. Yassıada mahkemelerini canlı dinlemiştir o radyodan. O dönemlerde de bu evdedir. Aynı zamanda ana muhalefet lideri de olduğundan hükümleri iptal ettirebilmek, komiteyi etkilemek için verdiği müthiş mücadeleler, muhalif toplantıların çoğunluğu bu evdendir. Toplantıların birkaçına Berrin Menderes de katılmıştır, Adnan Menderes'in karısı. Bazı akşamlar gitmediği kaldığı söylenir. Paşa'nın eşi Mevhibe Hanım ile de arkadaş oldukları bilinir. Bu söylediğimiz sadece başlı başına bir konferans konusudur evde. Tabii ki o dönemler tehlike teşkil ettiğinden telefon hattı dinlenme riskine karşılık daha sonradır. Sanki her an kapı çalıp da geleceklermiş gibi ciddi bir koruma ile karşı karşıyayız. Ev müzeye dönüşünce mecburi birkaç husus dışında eşyaların duruş şekilleri dahi aynı. İnönü'nün son ayak bastığı seneden 73'ün yazı efendim, son geliş. 73 Aralık gerçek ikameti Ankara Pembe Köşk'te vefat eder. Orası da müzedir. Hayatta kalan tek çocuğu kıymetli hanımefendi Özden İnönü Toker orayı yaşatmakta. Rahmetli ünlü gazetecimiz Metin Bey'in eşi Metin Toker'in de çok anıları, izleri, toplantıları bulunur efendim bu evde. Yapı bir Rum mimarisi olduğundan tavanlar çok yüksek. Rumlarda önemli özelliktir. En az yükseklik 3,5-4 metre olmalı standartlara göre. Bu bulunduğumuz evin tavanı alçaktır. Kabartmalar Paşa'dan da öncedir. El yapımı 1920, ilk Rum mal sahibinden. Mutfakta göremediğimiz bazı detaylar vardır efendim. Kısaca onlara da değinmek isterim. Yerdeki desenli taşlar hakiki çinidir. O dönem ada Rumlarında eşitliği temsil eder. Heybeliada'da aristokrat bir Rum'un köşküne girelim, bu taşları görürüz. Mütevazı bir Rum'un evinde de, buna bazı kiliselerde dahildir. Ziyaretçinin dikkatini çeken en ilginç parça su tulumbasıdır. Bizim kültürümüzde bahçelerde olan su tulumbası bazı ada Rum evlerinde içeridedir. Çünkü biz şu an görememekteyiz. Aslında çok derin bir su sarnıcının üzerinde bulunmaktayız. Ben sarnıçtan bahsettiğimde haklı olarak çoğu konuğumun aklına Bizans gelir. Bu adanın Rumları efendim tarihin en eski Rumları olan Bizans Ortodoksları olduklarından 1800'lü yapılar hep mahzen ve sarnıçlıdır. Üstelik birinci dereceden tarihi eserlerdir. Bazı rivayetlere göre Rumların mübadelede gider iken mallarını gömdükleri söylenir ki çok uzun yıllar önce Büyükada'da yol kazıları esnasında Bizans altınları ele geçirildi ve çeşitli antik Yunanca belgeler. Ada sakinleri şaşırdılar fakat çok normal bir durumdu bu. Çünkü Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra özerklik verdiği ataları Doğu Roma İmparatorluğu'na uzanan Roma Rumları. Aslında Türklerden de önce adalara yerleşenler, burada hayat yaşayanlar. Yani adanın gerçek sahipleri aslında. Bunu bir tarihçi olarak hani söylemek isterim aynı zamanda. 6-7 Eylül olaylarında ne yazık ki gitmek zorunda kalmışlardır. Heybeliada'nın tepe noktasındaki devasa dünyaca ünlü kıymetli eser Ruhban Okulu bu söylediğimizin en büyük kanıtıdır. Oraya gidip gezen ziyaretçiler çok iyi bilirler. Aynı izleri taşır, aynı taşlardır. Ve de efendim mutfaktan ayrılmadan önce çok mühim bir detay, servis kapısı. Paşa'nın eşi Mevhibe Hanım kalabalık davetlerde, paşalar, senatörler yemekte toplandığında, tabii o dönem mecliste senato olduğundan İnönü yüksek tabi ve cumhuriyet senatörüdür. Vefatına kadar senatodan elini çekmemiştir efendim İsmet Paşa. Dolayısıyla buraya senatör ziyaretleri kaçınılmaz. Özellikle altını çizmek isterim. Türk tarihinin son önemli senatörleri ayak basmışlardır Heybeliada'daki eve. Mutfakta hazırlıklar yapılır, eşi de içeride bulunmaktadır. Bu kapının kanadı açılır, salon kapısı ve bu kapı kapatılır. Ara gizli geçişten servisler yavere iletilir. Kaideler böyledir. Hanımefendi dahil bu toplantıda yer almamalı. Çünkü yemek bir semboldür, masada askeri sırlar görüşülür. O dönemin askeri nizamına göre eşi bile girmemeli. Toplantıya izinsiz girdiği takdirde ağır neticeleri olur. Bunun da en büyük örneğini tarihte emsal taşımaktadır. Ulu Önderimizin eşi Latife Hanım'dan bilmekteyiz. Tabii ki her toplantı için bu katı kural geçerli değildir. Stratejik, devlet sırlarının görüşüldüğü askeri şuralarda. Şimdi bu konuşmalardan da anlarız efendim. Bazı dönemler bu salonu gizli bir karargah gibi de kullanmışlar. Çünkü çok uygundur, ada gibi ıssız bir yerdedir. Fakat evin ilk nihai maksadı 1924 yılında patlak veren tüberküloz salgını. Halk arasında ince hastalık diye nitelendirilen verem. İsmet Paşa da etkilenmiştir ne yazık ki. Üstelik 40 yaşındadır, çok gençtir o dönem ve başbakandır. Önemli bir pozisyonda. Hekimler açıkça kendisine nakletmişlerdir durumun ciddiyetini. Paşam, vakit kaybetmeden gitmelisiniz, aksi takdirde sizi kurtaramayız diye durumu belirtmişler fakat İsmet Paşa reddetmiş. Eğer ölür isem sorumluluk bana ait. Vatan sağ olsun. Ben bu kritik dönemde asla vazifemi bırakmıyorum diye cevap vermiş ki çok haklıdır çünkü iç isyan Şeyh Said kapıdadır. Ve artçı isyanlar da başlamıştır. İstanbul'da hükümet binalarının önünde rahatça İngiliz bayrakları sallanmakta ve İngiliz askerleri dolaşmaktadır. Özetle çok tehlikeli dönemlerdir.
Durum evraklarla beraber Mustafa Kemal Paşa'ya iletilir. Derhal İsmet'i çağırın bana diye emir vermiştir. İsmet Paşa gider, o gün bu evin hikayesi başlamıştır artık. Konuyu bıçak gibi kesip atmıştır Ulu Önder. İsmet der, seni azlettim, bu bir emirdir. Tabii ki endişelenmiş. Sorar, paşam der, bir kabahat mi işledim ben size bilmeden? O dönem Hüseyin Rauf Orbay ile aralarında tartışma, gerginlik vardır İsmet Paşa'nın. Atatürk bu duruma kızıp ikisini de gönderecek zannetmişlerdir. Derhal adada ev temin edeceğim ve gideceksin. Konuyu kapatıyorum. Ölmene müsaade etmiyorum. Bana ve bu memlekete lazımsın. Seninle birlikte daha çok işler yapacağız. Dediği takdirde emir demiri kesmiştir. Ulu Önder öyle, ağzından çıkan kelamlar asla beklenmemeli. Paşayı derhal tedavi için buraya yerleştirirler. Yerine vekaleten Ali Fethi Okyar'ı seçerler. Tarihin en kısa başbakanlıklarındandır efendim, bir yıl. Çünkü İsmet Paşa'nın dediğine gelinir, kaçınılmaz son yaşanmıştır. 13 Şubat 1925 sabahı Bingöl dolaylarında isyan patlamıştır. Çoğu husus ne yazık ki tarihte belgelere geçmemiştir. O isyanda Kurtuluş Savaşı'nda verdiğimiz ölü sayımızdan daha fazla ölü sayımız vardır. Bundan da anlayacağımız üzere Diyarbakır başta olmak üzere birçok bölge kan deryasına dönmüştür. Bunları ve daha fazlasını anlatan telgraf gelir Mustafa Kemal'e bölgeden. Telgraf üzerine acil istişare toplantılarına başlarlar. Toplantılardan bir tanesi de burada olduğu için anlatmaktayım efendim. Hemen özet geçeceğim. Çok uzun konulardır. Toplantıyı hiyerarşi bakımından Ali Fethi Okyar açar, telgrafı okur, üzülüp, morali bozulup masanın üstüne bırakmıştır. Diğer maddeleri bilemiyoruz. Tabii hiçbir zaman da öğrenemeyeceğiz ebediyete kadar. Muhakkak iç açıcı maddeler değildi. Şöyle cevap verir Fethi Okyar. Paşam bağışlayın. Ben bu ağır sorumluluğu kabul edemeyeceğim. Ben artık o kan gölüne gidip daha fazla kan akıtmak istemiyorum. Emir vermiş Mustafa Kemal Paşa. İsmet der, şimdi telgrafı sen oku. İnönü okur okumaz büyük bir soğukkanlılıkla ayaktadır. Paşam der, bu çok ciddi bir hadise. Müsaade buyurur iseniz ben her halükarda sizin emrinizdeyim. Elbette Fethi Okyar azledilir. Zaten açıkça azlini istemektedir ve çok da haklı sebepleri vardır. Onun altını çizmek isterim. Aslında çok mantıklı bir karardır. Görevi İnönü'ye teslim etmesi dolaylı yoldan. İnönü sözlü olarak artık tekrar başbakandır. Bu olaydan sonra 37'ye kadar başbakandır. Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun başbakanıdır kendisi. Bu olay sayesinde. Tarihte bu yönden de çok kıymetli bir evdeyiz. Kaynaklar haklı olarak hep Ankara'yı baz alırlar. Çünkü başkent resmiyet ve ciddiyet teşkil etmektedir. Halbuki bir takım konuşmalar adada gerçekleşip İnönü ilk adadan yola uğurlanmıştır efendim. Şimdi o günkü isimleri saymak isterim toplantıda. Ali Fethi Okyar. Fethi Bey'in bahsettiğimiz gün bu köşedeki koltukta çok oturduğu söylenir.
Dönemin kilit isimleri Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele. Araları iyi değil dedik fakat vatan mevzu bahis olunca gerisi teferruattır onlar için. Elbette ki hemen gelmiştir. Hüseyin Rauf Orbay. Atatürk'ün başkanlığı olsa bile efendim, Mareşallerin mareşali Fevzi Çakmak Paşa. Düşünebiliyor musunuz efendim? Kısa da olsa burada oturmuşlar. Saydığım isimler müthiş isimlerdir. Ulu Önderimizin İnönü'den de eski arkadaşları Ali Fethi Okyar, Selanik'te mektepte sıra arkadaşı, keza Samsun'a birlikte çıktıkları arkadaşı. 1924 yılında Verem'in yanı sıra İstanbul'da had safhada güvenlik zafiyeti vardır. Her yer İngiliz ajanı olmuştur. Akıcı Osmanlıca Türkçe öğrenmişler, ayırt etmek mümkün değildir. Dehşet verici olaylar sergilemekteler. İmam kılığında camilere girip binlerce insana namaz bile kıldırtmışlar. Buna benzer daha tehlike teşkil edici hareketler. İşte bu tehlikeli dönemlerde Mustafa Kemal Paşa tedbir maksatlı tebdili kıyafetiyle bu eve gelir, İnönü'ye vereceği talimatları verip Ankara'ya döner. O dönemler çünkü en güvenli bölge Ankara'dır efendim. 27'ye kadar Ulu Önder genelde hep böyledir. Bazı akşamlar gitmezmiş, çalışma odasında oturdukları söylenir. O yüzden ben ilk girişte konuklarıma bu oda evin kalbidir, her şeyidir derim. Çünkü oturmak bir tarafa, bazı geceler sabahlamışlar. Ulu Önderimiz ve İsmet Paşa'mızın sabahlamaları birlikte meşhurdur, bu bilinir. Bunlar resmi kayıtlarda yazmasa da. Paşa çok günlük tutarmış. En ufak bir hususu günlük tutarmış. Günlük ve hatıratlarda yazmakta. Çünkü efendim hiçbir zaman bu salonda resmi toplantı mevcut değildir. Hep gayri resmiler vardır. Takdir edersiniz en önemlisi de onlardır. Çünkü şifresiz konuştukları için, kayıtlara geçmediği için serbestçe bütün konuları ele alabilmektelerdir. Üst katta çocuklarının ve kendisinin istirahat odaları var. Fakat İsmet Paşa'nın odası çok önemli. Çünkü burada anlattığım, mutfak bölümünde anlattığım üslubun bir diğer benzeri orada vardır. Kapılar verem bulaşıcı olduğu için kapatılır. İçeride hastanın ihtiyaçları için gizli bir döngü vardır. Tam bir karantina. Banyoda acil durum zili bile mevcuttur. Eğer kötü bir durum olursa hasta çalabilmeli, her yerden anlaşılmalı. Elbette ki bu hazırlıklar önden hep Mustafa Kemal Paşa tarafından yapılır ve tarihin seyri değişir. Çünkü İnönü'nün tercihine bırakılsaydı efendim, İsmet Paşa 40 yaşında vefat etseydi. Az evvel sohbet ettiğimiz üzere Fethi Okyar'ın dehşete kapıldığı telgrafa Paşa hiç düşünmeden ben emrinizdeyim deyip gider ve o kan deryasının içine atlar düşünmeden. Fakat Bütün tarihçilerin de hemfikir olduğu gibi. Sadece Türkiye'yi 2. Dünya Savaşı'na sokmaması yeter efendim İsmet Paşa'nın, ülkenin parçaları kalmazdı. Eğer erken vefat etseydi başka lider kesin ülkeyi savaşa sürükleyebilirdi. Biz tabii ki haşa bunu başka lidere dem vurmak için söylememekteyiz. Elbette ki o da o dönemin koşullarında kendine göre doğru bildiğini gerçekleştirecekti. Fakat Paşa'nın ne kadar farklı savaş ve askeri stratejileri, nizamları ve öngörüleri olduğunu. Daha bu lafın üstüne laf yoktur bu konuda. Anzak askerleri bile konuşmuşlardır. Bunlar hatıratlarda yazar. Özetle Ulu Önderimiz bu evi tertip edip İsmet Paşa'yı buraya tedaviye, karantinaya kapattırtarak sadece dostunun hayatını kurtarmakla kalmamıştır. Her zamanki gibi olumlu manada Türk tarihine yön vermiştir diyorum efendim. Burada müsaadenizle kesmek istiyorum. Beş çaylarını içtiği ve balkon, halkı selamladığı balkon, anekdotlarımda olanlar aynı zamanda yine Bülent Ecevit, Celal Bayar.